Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere vaka sayıları ne kadar Türkiye'de düşmeye başlasa da bilim kurulu halen yüksek olduğunu açıklıyor ve bilim kurulu daha birçok profesörden 15 günlük 14 günlük sokağa çıkma yasağı isteminde bulunuyor. 15 günlük bir sokağa çıkma yasağı olmasını istiyor. Sizlere ayrıntıları aktaracağız ama aktarmadan önce sizce Türkiye'deki yasaklar yeterli mi değil mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuza geçmeden önce bu tarz sondaki haberler için de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Son dönemde bazı illerde düşüş oluyor demesine rağmen devam ediyor mutasyon. Bazı ülkelerde ters tepki ulaştığı artması ve hasta sayılarının ciddi bir şekilde yükselmesi, bu ülkelerde ise Japonya'da 4 katına çıktı virüs. Japonya'da virüs 4 kat arttı. İngiltere, Danimarka, Japonya, Hollanda, Güney Afrika, en sonda İspanya'da da mutasyon virüsünün büyük tepki yapması ve ciddi derecede vaka olayının artması, vaka olmasından dolayı bilim kurulu da bu açıklamaları gerçekleştirmiş durumda. Uzmanlar ve bilim adamları, bilim kurulu 15 günlük yasak önerilerini sürekli konuya ele alıyor. Konuyla alakalı 2 günlük ve 15 günlük yasak istiyor ve flash bir açıklama da var. %85 artış diyerek son dönemde birçok ülkede de vaka sayısının arttığını ve Mehmet Ceylan özellikle son günlerde 15 günlük bir sokağa çıkma yasağının olmasını istiyor. Aynı şekilde bilim kurulu da ne kadar vaka sayılarında düşüş olsa da şu anda bazı illerde, bazı şehirlerde, bazı ülkelerde 15 günlük bir sokağa çıkma yasağı olsa bile halen vaka sayılarının yüksek olduğu görülüyor. 15 günlük bir sokağa çıkma yasağı olsa bile bazı ülkelerde vaka sayılarının halen düşmediği görülüyor ki Türkiye'de de bir 15 günlük sokağa çıkma yasağı bekliyor. Profesörler, bilim adamları hala bu konuyu ele alıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.